Aradığınız özel bir şey varsa yardımcı olayım.
Ha, Kazım size bir taş satmış biliyor musun? O taş benim diye. Yanlışlıkla olmuş galiba. Ben o taşı almaya geldim.
Yok, bir yanlışlık yok. Ben parasını verdim, aldım.
Versene taşımı.
Çok mu değerli bu taş? Ama tabii ki bir değeri var.
Ne kadar değeri?
Bir milyon. Sana bir gün süre. Ya parayı bulup getirip taşı alırsın. Yok eğer getiremezsen benim müşterim Venedik'te hazır bekliyor zaten.
People now share their fears.
İyi de bir kabus niye seni bu kadar endişelendiriyor?
Beni endişelendiren kabus değildi ki.
Hocaya çözdüğüm ve görüşmeye gereken harfı son kez yanımda getireceğimi söyler misin? Hoca mesajı alınca dönecektir. Selvi'yle biz fakülteden tanışıyoruz aslında. Daha ilk senesinde yanımıza gelip sorular sorar, ders notlarını falan isterdi. Seviyorum onu. Daha vakti gelmedi. Aptal değil. Risk almayacaksın bu hayatta. Ve vakti geldiğinde öyle bir kıvama gelmiş olacak ki. Gerçi sabretmek her zaman bu kadar kolay olmuyor. Özellikle yanında birini görünce delirecek gibi oluyorum. Kimse Selvi'yi benden daha fazla sevemez. Hiç kimse. Emin olun düşmanım olmak istemezdiniz. Gönül Hanım'la görüşecektim. Birazdan alacağı haberleri bilse çoktan ayaklanırdı bence. Bir an önce haber verseniz iyi olur. Salonda bekliyorum.
Beni ayağınıza getirttiğinize göre geçerli bir sebebiniz olmalı.
Figen Hanım size dava açmaya hazırlanıyor. Sizce yeterli bir sebep. Figen Hanım akli melekelerinizi yitirdiğinizi düşünüyor. Açıkçası anlattıklarından sonra benim de şüphem kalmadı. E, onca çalışıp ayrılan yardımcı, bence birçoğu seve seve şahitlik eder hakkınızda. Ya şimdi bu imzayı atıp tüm mal varlığınızı Figen Hanım'a devredersiniz ya da dava yoluyla hakkını alır. Karar sizin.